Merhaba değerli takipçilerim. Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız elhamdülillah Allah'a bin şükür. Kuru fasulye yemeği yapıyorum sobamda. Yanına prensesim pilav istedi. Sesi duyuyorsunuz. Pilavımın suyu da kaynadı arkadaşlar. Kollarım da bu arada <laughs> tutacak oluyor. Ben pilav tenceremi alıp geleyim arkadaşlar. Medine'cim bunu sen de merhaba de.
Nasılsınız ablam, ablalarım, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Ağzımda ne olduğunu söyleyeyim. Bisküvi. Oh.
Pirincimi yıkadım arkadaşlar. Evim nasıl olmuş bu arada onu da merak ediyorum. Soruyorum sizlere. Sobam burada oldu.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Pilavım da burada kaynasın. Fasulyemi şöyle çekeyim. Gümbür gümbür yanıyor sobam. Ben yemeklerimi sobada yapıyorum. Bir ablamız demiş sobada yemek yaparken çek demiş. Vallahi yapıyorum. Yanına gerek yok. Fasulyem kaynıyor. Putur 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 putur. Belki ses geliyordur. Sobamda da şehriyemi kavurayım. Kaynar suyum da hazır. Bu şekilde pirincimi de yıkadım, süzdüm. Böyle şey yaptım arkadaşlar. Bugün evi değiştirdim. Kilimi değiştirdim. Kilimi gene serdim. Çünkü burası sıcak olur. Sereriz, ortada otururuz. Yemeğimizi yeriz. Gel kızım, bizi tanımayanlar var. Bir tanıtalım tekrardan kendimizi. Arkadaşlar 1000 aboneye geçtik. Değil mi annem? Düşer. <clears throat> Bir saniye yavaş kızım, kilimimizi şey yapma. Ben ve kızımla yaşıyorum. Ben eşimden ayrıldım. Tek başıma kızımla yaşıyorum. Aslen ben Nevşehirliyim. Alanya'da gelin olarak geldim. Alanya'da kaldım. Alanya'da yaşıyorum şu an. Ailem, annem memlekette. Burada ailemden kimse yok. Akrabalarım falan var Antalya merkezde. Herkes yerinde sağ olsun arkadaşlar. Kızımla yaşıyorum. Geçimimi kendim sağlıyorum. Yazın otellerde çalışıyorum. Ek işlere gidiyorum. Kışın oteller kapalı olduğu için merdiven, inşaat temizliği, her tür işi yapıyorum. Kaynıyor mu? Geçimimi kendim sağlıyorum. Ne iş bulursam yapıyorum. 10 liraya da gittiğim oluyor. 20 liraya gittiğim, 5 liraya da gittiğim oluyor. Sobamız yanıyor maşallah. Korkma kızım, niye korktun? Boruyu değiştirdim arkadaşlar. Çıt çıt öyle yapıyorum. Eğer korkuyorsan gidip oynayabilirsin kızım. Kızımla beraber yaşıyorum arkadaşlar. Belki bilmeyenler var, yeni katılanlar var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Destekliyorsunuz, Allah razı olsun. Buradan yurt içi, yurt dışı bütün izleyen herkese selamlar, saygılar olsun arkadaşlar. Sobamda yapıyorum yemekleri. Maddi durumum fazla yok. Yani yok. Kendimi geçindiriyorum. Evim kira, evim yok. Benim hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Çalışırsam var, yok, çalışmazsan yok. Elhamdülillah buna da şükür. Rabbime bin şükür. Beterin beteri var arkadaşlar.
Konuşamadım. <laughs> Eledim durdum. Özüme döneyim. Böyle sobada pişiririm yemeği. Tüpüm var. İki o yani. Bura oturma odam. Arkadaşlar benim başka odam yok. Burada yani burada oturuyorum. Burada yok. Mutfağım var. Tuvaletim, banyom bir. Yattığımız yer var. Böyle bir hayatım var. Ben 7 kardeşim. 7 kardeşin en küçükleri. Benim 4 oğlan 3 kızık. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Bir kız kardeşim ve annemle irtibatım var. Akrabalarımla hiçbiriyle telefonda veya başka şekilde görüşmüşlüğüm yok. Ha merhaba merhaba o kadar olur. Benim hayatım bu kadar. Sizden önce hayatım sadece Medine ve evin içi evcilik oynuyorduk. İşe gidiyordum geliyordum. Hiç durmuyordum arkadaşlar. Gene durmuyorum. İşten geldim. Evimi temizledim. Sobamı yaktım. Yemeğimi yapıyorum. Demişsiniz yemek yaparken sohbet edelim. Aynen. Kavruluyor bakın pilavım. Tüp doldurtturdum arkadaşlar. Bundan 3 ay önce doldurtturdum. Düzenli bir işim yok. Dikiş dikiyorum. Şöyle söyleyeyim, temizliğe gidiyorum. Yani çocuğumun geçimini kendim sağlıyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz ki babadan nafaka alıyor musun? Yok arkadaşlar, baba 500 TL nafaka kesti. Kaç yıldır nafakayı da ödemiyor. Mahkemedeyiz. Bir sonuca varılmadı. Tekrar sürekli gidip geliyorum. Onu da tekrar tekrar etmek istemiyorum. Şiddet mağduruyum arkadaşlar. Saklanacak benim hiçbir şeyim yok. Şiddet mağduruyum. Şiddet yüzünden ayrıldım. Kızım da ben de şiddet gördüğümden dolayı ayrıldım. Şu an elhamdülillah Allah'ıma bin şükür kendi ayaklarımın üstünde, şu ayaklarımın üstünde duruyor. Kimseden bir sakız dahi, sakızı dahi bana kısmet olmuyor. Yardım yerlerine gidiyorum. Söylediğim gibi yardımları atı, arabası, katı, yatı olanlara veriyorlar. Babam emekli. Annemin Bağkur'dan emekli aylığı var. Ama almıyorum, bölmüyorum. Yetim aylığı almıyorum. Hakkım olmadığını düşünüyorum. Çünkü neden? Benim şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bende bir huy var. Hakkım şöyle yoktur düşünüyorum. Hakkım vardır, doğru. Ama kendini zor geçindirerek en düşük emekli aylığı bu zamanda anneme ne diyeyim, bir şey diyemiyorum. O da yıllarca çile çekmiş, eziyet çekmiş, her şeyi görmüş. Hiçbir şey söyleyemem. Anaların ayaklarının altı cennettir. Bazen anneme diyorum, annem bana böyle uzak duruyor ya. Diyorum ki hani kendi ayaklarım üstünde durması için, yani durmam için uzak duruyordur arkadaşlar. Öyle düşünüyorum çünkü ben de anneyim. Ben de Medine'ye diyorum kendi ayaklarım üstünde dur kızım. Şey yap. Anneciğim al bunu götür. Pilavı bir devireyim. Yani kavurayım. Bak değme oraya. Medine çok bugünlerde çok şey yapıyorsun. Laftan anlamıyor Medine. İlle dışarı diyor. Baksana göbek atıyor fasulye. Bugün menüyü Medine belirledi. Anne de kuru fasulye pilav yap dedi. Sobanın yemekleri de iyi oluyor. Tüpe de dayak oluyor.
Gittiğim yerden de bir poşet, iki poşet odun getiriyor. Böyle güzel oldu evimiz. Buraya bir tane şap gibi vardı, yolluk gibi, onu sevdim. Bir de böyle sevdim. Aynı rengi de. Buraya kapatacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu parke gibi görünüyor ama parke ince arkadaşlar. Kilim gibi. Kilimden daha ince, soğuk oluyor. Sobaya, kuzura sobam yoktu. Geçen yıl ben ameliyat oldum. O yüzden bu vardı. Bunu aldım. Bunu da deniz odunu yaka yaka. İçi çürümüş ama şu an idare ediyor. Geç anneciğim. Evet, Medine'ye de kına yakacağım arkadaşlar. Dedim size bir vlog hazırlayayım. Dedim yardım yerlerine gidiyorum. Oraya gidiyorum. Buraya gidiyorum. Olmuyor arkadaşlar. Bu da pişiyormuş. Bunu da yapayım çünkü soba çok sıcak arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle bir bakayım. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Vallahi var ya. Allah olmayanların evine de versin yani. Rabbim versin. Bugün benim başım dönüyor arkadaşlar. Evet şöyle dursun başım. Şöyle tekrardan geleyim arkadaşlar. Kollarımı daha bile çemliyorum. Dediğim gibi kendim geçiniyorum. Annemin aylığını bölmüyorum. Annemin aylığı en fazla 6-7 bin liradır. Kadın kendim yiyecek. Ben bir şey yapacağım. Ailemin yanına gitmiyorum. Gitmeme sebeplerim var arkadaşlar. Anlattım diğer vloglarda. Sürekli tabii yeni katılan arkadaşlar var. Soruyorsunuz. Neden böyle, neden şöyle. Haklısınız. Hak veriyorum arkadaşlar. Ben de olsam ben de hak veririm. Benim hayatım bu arkadaşlar. Kızımla benim. Şiddet mağduruyum. Söylediğim gibi. Bunda utanacak, sıkılacak bir şey yok. Yıllarca çektim, yıllarca çektim. Hala kurtulamadım. Hala kurtulamadım. Hala her yerden sektesini yiyorum. Hala her yerden darbesini yiyorum. Rabbim kimseyi kimsenin yerine düşürmesin. Yapma anneciğim. Tırnağın varsa başının kaşı demişler. Yapma çocuğum. Öyle tırnağın varsa başının kaşı. Kimsenin yediğin ekmek başa kakıç olur. Kimsenin üstüne kalmak istemiyorum. Kendi ayaklarım üstünde. Yağ bulamazsam tuzu buluyorum. Tuzu bulamazsam şekeri buluyorum diye hesap. Elhamdülillah. Allah bundan aşağı düşürmesin arkadaşlar. Vallahi ben de durumlar böyle. Böyle söyleyeyim yani kısa ve öz kendime tanıtmış olayım. Belki bilmeyenler var. Aynen Alanya'da yaşıyorum. Burada AVM'ymiş, öteymiş, beriymiş yok arkadaşlar. 101 ile BİM var. Diğer mağazalar zaten pahalı. Yazın açılıyor. Sezonluk onlarda. Sadece 101 ve BİM var. Marketler var. Pazara giderim bir kişiden alırım. Bakkala giderim bir kişiden alırım. Verdirmezler. Almama izin vermezler zaten. Arhalılar. Ama yıldıramadılar. Yılmadım. Hiçbir zaman da yılacak da bir insan değilim. Çünkü ben çok anneyim. Ben çocuğum için ayakta durmak zorundayım. Hani bazen şöyle bir şey oluyor. Herkesin bir ideali var. Herkesin bir şeyi var. Herkesin bir hedefi var. Arkadaşlar ben buraya katıldığımda ben yalana gerek yok. Ben buradan para falan kazanıldığını bilmiyordum. Ama şöyle söyleyeyim.
Öyle. Medine açtırdı. Öyle söyleyeyim. Hepimizin bir hedefi var. Benim hep hayalim Medine'min okuması, güzel bir mesleğinin olması, güzel bir yerlere gelmesi. Tek hayalim, tek emelim, tek temennim bu arkadaşlar benim. Başka bir temennim yok. Dikişlerimi diktim. O işi bitirdim. Makreme ipim var poşette. Çanta öreceğim. Çanta örüp dükkanlara falan satmayı düşünüyorum. Lif, çanta öyle şeylere bakacağım. Yani her şeyden yapmak istiyorum. Her yerden bir çare bulmak istiyorum. Hani bir para olsun gelsin diye. Sen dedi ki hani para, para göz değilim arkadaşlar. Geçinmek zorundayım. Evim kira. Suyum var, elektriğim var. Çocuk okula gidiyor. Yıllarca ben de her şey zor. Rabbim kimsenin yolunu yolsuza düşürmesin. Rabbim hiç kimsenin bir evladını böyle olmasın. Tabii diyeceksiniz ki işte annene sen acıyorsun. Yani ana atsan atamam, satsan satamam. Ama diğerlerine gelince orada dur diyorum. Aramda mesafe var. Annem benim başımın tacıdır. Atsam atamam, satsan satamam. Her insan annesiz yapamaz. Her kardeşsiz, abisiz yapar, ablasız yapar. Öyle söyleyeyim. Emmisiz, dayısız oluyor. Şöyle söyleyeyim. Paran varsa her kapıyı açar. Ne yaptın çiçeğim? Anam benim. Ne güzel, git de göster arkadaşlarına. Ama bak oradan gelme, bak düşürürsün. Bizim tripoderimiz yok. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Medine'nin küçük bir sandalyesi var. Ona da koyuyorum. Ondan çekim yapıyorum. <laughs> Medine çocuğun neye koymuş? <laughs> Buraya annen nesi ördüydü. Bu da kazağına bak. Bu kazağı halledecek herhalde. Bu kazağı böyle yapmış. Çocuğum da torunum da bu benim <laughs> arkadaşlar.
He.
Ben yastık dikmiş. Bugün parmağım kısıldı. Çok ağrıyor vallahi. Al kızım.
Bir tek bu var.
Buna benim bebeğin kıyafetlerini koy dedim. Ben sana çocuğa bir şey. Evet. Geçen de biz bunu yaptık. Kola şişesinde. Bak içine dökmüşüm. Kola şişesini kestik. Barbie'lerini sallamak için nasıl olmuş arkadaşlar? Değil mi kızım? Onlar ne Medine?
Ne?
Onlar.
Onlar beş bebeğimin beş.
Götürür müsün onları? Bak görüyor musunuz arkadaşlar, ıslak mendil alıyorum. Onları bak göstereyim size. Medine'nin yaramazlıklarını göstereyim. Islak mendilleri. Bak kaşığı da getirmiş. Ben sana kaşık çocuğuna malzeme aldım. Onları da al hemen. Hemen onları da alıyorsun.
Ama peçeteler.
Hayır alır mısın? Bak böyle masa şey yapıyor. Yoy diyor. Bakın onu alacağım deyin. Her şeyi eksik almak zorunda kalıyorum. Senin ihtiyaçlarını alacağım diye. Bu da daha diyorsun <laughs> diyor. Ne buldu hallediyor. Çocuk durmuyor arkadaşlar. Vallahi durduramıyorum artık, küçük ya. Aklı her şeye ermeye başladı. Her şeyi istiyor. Her şeyi şey yapmaya çalışıyor. Elimden geleni yapıyorum. Hem ana hem baba hem bacı hem kardeş hem arkadaş oluyor. Oturuyorum evcilik oynuyorum. Şey yapıyorum.
Vallahi öyle, yalana gerek yok. Kuru fasulyemi de burada buzluğa atmıştım, size söylemiştim. Onu çıkarttım. Bugün sera işi vardı. Seraya gittim. <coughs> 100 lira. Bir kilo salatalık <coughs> domates verdi. Elhamdülillah, Allah'a bir şükür. Onu bulamasam ne yapacağım? Ekmek paran çıkıyor. Şükür. Buraya eskiden eczaneydi arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Yeni katılan arkadaşlar bilmiyordur. Kusura bakma, her şeyi tekrar tekrar tekrarlama istemiyorum. <clears throat> Dikiş kursuna da gidiyorum ara sıra. Dikişimi de öğreniyorum. Makinem var, makinem ip kırıyor. Neden anlamadım. Sıfır makine niye ip kırar? Onu bir ayarlatmam lazım. Onu bir ayarlattıracağım. Bana ben de durumlar böyle arkadaşlar. Anneciğim gelir misin? Gene dağıtıyorsun. Oraları toplar mısın Medine'ciğim?
Hikaye alıyorum.
He?
Hikaye.
He, hikaye oku, hoca ders attı, onları da oku, yap. Derslerini oku. Medine hikaye pek sever, pek okur.
Bunu bir kağıda özet çıkaracağım bunu.
Şey. Hayır, özete çıkar mı? Onu biz almadık mıydı zaten? Niye çıkarıyorum ki? Oku git. Kağıdını niye parçalıyorsun ki?
Öğretmen sever.
Al bu çocuklarını. Bir yere yatır.
Öğretmen sever.
Bizim evimiz böyle. Bu şekilde. Ben yemekler gene sobada pişiriyorum. Mis gibi vallahi. O kadar güzel oluyor ki sobada pişen yemekler arkadaşlar vallahi. Köy gibi yaşıyorum. Burası zaten köy gibi arkadaşlar. Burada pek sadece oteller var. Herkes kendi yöresindeki gibi yaşıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben anamın doğduğumdan beri nasıl yaşadıysam o hayatımı aynı, yani köy hayatı. En fazla market 101 bin var. Ben buradan kalkıp bir şey almak istesem, hastaneye gitmek istesem 30-40 kilometre yere gidiyorum. Sağlık ocağı, mağlık ocağı var. Böyle yani. Medine okula da arası evin 1-1,5 kilometre var aynen. Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısını versin. Kurban olduğum Allah. Gerçekten ben şuna inanıyorum. Kalbin temiz olacak. Kimseye inanıp güvenmeyeceksin. Bu şekilde devam edeceğim. Yani bu şekilde ölene kadar giderim. Ben arkadaşlar doğru söyleyeyim, doğru söyleyeyim. 9 kapıdan kovuyorlar. Ben her şeyi açık söylediğim için patavatsız diyorlar. Yalan yok, dolan yok. Hakkımı savunuyorum. Savunduğum zaman da işte patavatsız oluyorum. Bilmiyorum niye böyle diyorlar. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Soğan ektiydim, yeşil soğan. Ondan yoldum biraz getirdim. Kuskus otu bizim orada olanlar böyle kuskus, acı çıtlık, yazı marulu çıkmış. Onlardan toplayacağım biraz. Aslında güzel olur toplasak, yesek iyi olur. Bir iki tane topladım, ala çamurlu yuttum. <laughs> Yeşil soğan topladım. Turşumu kendim yaptım. Turşu koyacağım kuru fasulyenin yanına. Vallahi yanına da öyle. Soğan turşu koyuruk. Salata yeşillik yok. Pazara gitmem lazım. Evde bir şey kalmamış. Dolap boşalmış. Almak lazım. Pazara da giderim inşallah. Bu hafta çıkarım. İşler çok oluyor, yoğun oluyor. Vallahi bir pazara giriyorum koşa koşa. Vallahi gerçekten Medine'ye yetişmek için kimse yok arkadaşlar. Burada Medine'ye güveneceğim. Medine bir de korkuyor. Yaşadıklarını atlatamıyor. Ben siz asla yapamıyor. Ben de ona ayak uyduruyorum. Yani ayak uyduruyorum dedim. Ben de ona işte elimden geldiğince şey yapıyorum. Ama küçük çocuk asla yalnız bırakmıyorum. Yalnız kalmasını istemiyorum. Korkar. O bir şey olur derler. Neydi onun adı?
Kalırmış onun içinde. Kalmasını istemiyorum, hani korkuyla sürekli korkmasını istemiyorum. O ne isterse öyle yapıyorum. Bugün işte evi değiştirdiğimizde geldiğimizde anne evi değiştirek dedi. Sen beni sobanın yanına atıyorsun. Bu koltukları çok sever, koltuklarda oturmayı. <laughs> Masada sandalyede oturmayı pek seviyor. Benim gibi değil, bu biraz daha değişik. Ben böyle rahat ediyorum arkadaşlar. Koltukta oturamıyorum. Bilmiyorum neden, bilmiyorum.
Bir de ben kışlık giymeyi sevmem. Yazlık giymeyi severim.
Yaz gelmediği için kışlık giymek zorundasın.
Ama yazlık çiçekler çıkmış.
Hayır, çiçekler çıksın. Elimi kıstırdım arkadaşlar. Şişti parmağım valla. Orada şeye kıstırdım. Çekeyim derken ip kesekene. Ama canınızın kıymetini verin arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim. Rabbim kimseye kimsenin yanına koymasın. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlığınız olmadı mı hiçbir şey olmaz. Rabbim kimsenin sağlığını, sıhhatini elinden almasın. Valla sağlığım sağlığım ben çok şükür diyorum. Elhamdülillah Allah'ıma bir şükür. Sağlığım sıhhatim yerinde ki gidiyorum, bir kuruş da olsa gidip getiriyorum. Ben işte ameliyat geçirdim. Miyom ameliyatı oldum ben. Olduğumdan dolayı çalışamadım geçen yıl. İki ekmek aldıracak adam bulamadım. Hasta yani ameliyatlıydım, kalkamadım. Çamaşırım ne bileyim geldiler oturdular oturdular gittiler. Can dostum, kankam, kinkam dediklerim. <laughs> Pam pam pum po oldular. Ana Medine dedi ki anne makine çalışıyor, çamaşırı serdi, arkadaş geldi. Serdi dedim yok dedi, oturdu sigara içti içti gitti bitti dedim ha. Bir arkadaş aradım, iki tane makarna bir ekmek al dedim. Param da var arkadaşlar, yalana gerek yok. Bende olsa olur olmasa olmaz. Markete çıkamam, Medine'de korkuyor gidemez dedim, yoldan geçemez. Bura hemen yol arkadaşlar, evimi belki gösterdim ben. Şey etti, getirmedi, almadı. Sonra karnımın yarasıyla gittim Medine'yle aldım. Allah razı olsun dükkancı bana dedi git evden şey yap dedi. Yani yaşamadığım, dibi görmediğim şey gelmedi. Gelmedi, ailemden kimse gelmedi. Yukarıda Allah var, kimse gelmedi. Yanımda kalan arkadaş da işte işi vardı. Kariyerim var dedi. Bir dedim hani bir şey diyemedik. Herkesin işi gücü. Ben olsam orayı beklerim şey gibi. Hani o iyileşene kadar, o ayağa kalkana kadar orayı beklerim. Herkes bir değilmiş arkadaşlar. O da doğru. Her şey bir de olmuyor. Hayırlısı Allah'tan diyelim. Rabbim kimseye kimsenin eline koymasın. O yüzden çevrenize, kendinize eşim, dostum demeyin. Ben bu kişiyi iyi biliyorum demeyin. Yolunuza bakın, gözünüzün önüne bakın. Kimseye güvenmeyin. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Ben çocuğumla arkadaş gibiyim. Ne bileyim, elimden gelen her şeyi yapıyorum o üzülmesin, kırılmasın diye. Pilavıma tekrar bir bakayım sizle beraber. Kuru fasulyeme de bakayım. Ay bacaklarım. Vallahi belim kanadım. Ah, ne kadar güzel dıngıl dıngıl kaynıyor. Seni hiç ellemeyeceğim. Bizde pilav fazla karıştırılmaz arkadaşlar. Benim elbette <laughs> fasulyem de dıngıldıyor. Buna bir daha bir bakayım mı?
Ya, çok güzel olmuş fasulyem de. Vereceğim bir 10 dakikaya fasulye bir şey pilavım da dıngıldıyor. Kına yakacağım Medine'min eline. Size şöyle yak.
Kına da orada.
He, kınası da orada. Çocuğum kınayı çok seviyor. Şöyle düzelteyim, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Tüpütör alacak param yok. Yalana gerek yok. Neyse onu çekiyorum. Şu an öyle bir bütçem yok. Evin kirasını verip vermeyip <laughs> tırpatör alsan daha kanalın açılmadı, para kazanmıyorsun. Yani hani bir işim yok. Sürekli işim olsa gene alırım. Olmayınca olmuyor. Bazı şeyler olmayınca olmuyor arkadaşlar. Buna idare edelim bakalım. Hayırlısı diyelim. Hepiniz anlayış gösterirsiniz inşallah. Abi yazmış demiş ya tırpatör olmadan Medine çok sallıyor. Dışarıda işte biri oraya koysam çektirmiyorlar. Gittiğim yerlerde iş yapmamı istiyorlar. Çekmemi istemiyorlar. O yüzden de bir şey söyleyemiyorum kimseye. Gelmedir icabı ki çekim mi yapacaksın, iş mi yapacaksın, gelmedir. Aslında ben hem çalışırım hem çekerim de. İşte otelde çalışsam sıkıntı asla olmaz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapma anneciğim, dişinle öyle yapma bebeğim. Dişin ağrır. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çok emeğiniz var. Hepiniz belki tanıyorsunuz, belki tanımıyorsunuz. Ben söylüyorum, tekrar söylüyorum, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. İnsan yaşadığını bilir. Yaşadığımı biliyorum, çektiğimi biliyorum. Çek yok da elhamdülillah. Hepimizin bir hedefi var. Ben de burayı hani bir açılırsa, ilerlersem ikinci bir iş olarak. Ben gene çalışıyorum dediğim gibi hani buraya tamam video atayım, şey atayım ama şu an para kazanmıyorum. Bu da bir yemek. Gerçekten bu da bir yemek. Video hazırlamak da zor. Kolay bir şey değil. Vallahi yarın 15-20 dakika çekiyoruz ama bir de bunun sonrası var. Sadece o kadarını biliyorsunuz. Neler görüyorsun, neler yaşıyorsun, ne sözler işitiyorsun, ne laflar duyuyorsun. Biz biliyoruz. Tabii hani derler sahneye. <laughs> Ama ben de yalan yok. Ben ne duyduysam, ne ettiysem ben lafımı da yapıştırırım. Hiç de kimseden de çekinmem. Allah'tan başka kimse büyük değildir. Kimse kimseyi ezemez bu dünyada. Çağırmazsın olur biter, gitmezsin olur biter. Rabbim o kapıyı kapatır, oradan bir kapı açar. Karnımız elhamdülillah bugün de doyar. O zaman arkadaşlar kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorum yapın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Zaten destek olduğumuz, beni bu zaman bu şeye siz getirdiniz. Ben bunu asla inkar etmem, etmem de her zaman da söylüyorum. Sizlerin sayesinde, sizlerin başarısı, benimse sizin de başarınız arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler arkadaşlar.